Elbet Allah da bunların canını yakar. Ben bir senedir kardeşimin bu kazada nasıl can verdiğini hep düşündüm. Hangi araba çarptı, nasıl öldü, hep bunu düşündüm.
Ne gözyaşları kurudu ne de aklındaki sorular cevap buldu.
Emine Bikel annesinin mezarına gitmek için karşıdan karşıya geçmeye çalıştığı sırada işte tam da orada hayatını kaybetti. O korkunç kazada beş araç birbirine girdi.
Kafası kırılmış ve orada vefat etmiş. Hemen orada vefat etmiş. Bir tanesi çarpmış, diğerleri hiç görmeden o ona o ona vurmuş. Beş tane araba birden kardeşimi ezmiş.
Polis memuru söyledi, her biri üzerinden pimpon topu gibi geçmişler.
Aile kazadan bir yıl sonra bir kez daha yıkıldı.
Bir yıl sonra ise ablasının evine bir icra kağıdı gönderildi ve kazaya karışan araçlardan birinin sigorta şirketi tarafından geliyordu bu kağıt. Henüz kardeşinin acısı bile çok tazeydi ve bu kağıdı görünce neye uğradığını şaşırdı. Çünkü daha davaları bile görülmemişti.
Tazminat davası bile açmadık. Fakat onlar arabaların parasını bile bizden çıkartmaya çalışıyorlar.
yirmi dört bin üç yüz yetmiş iki lira nasıl meydana geliyor, nasıl böyle bir rakam çıkıyor ortaya, ben onu merak ediyorum.
Ben de size sormak istedim. Siz de o sigortanın avukatlarından birisiniz değil mi?
Evet, evet. Polisler tarafından bir kaza tespit tutanağı düzenlenmiş.
Evet.
Yaya olarak kusur atfedilmiş.
Ve sigorta da buna göre işlem yapar.
Aynen öyle.
Ailenin şimdi en büyük korkusu kazaya karışan diğer dört araç içinde karşılarına benzer bir borç çıkması.
Çok acı geliyor yani, ben bu olayın aydınlatılmasını istiyorum.